Anne baba, ebeveyn çocukları için endişe etti. Evet arkadaşlar, ebeveyn kullanacağım. Die Eltern. Bizde ebeveynler gibi kullanılıyor aslında. Bu da yanlış bir kullanım. O yüzden bu şekilde verdim. Die Eltern, anne baba çoğul oldu. Çocukları için endişe etti. Geçmiş zaman yaptım. Machten sich Sorgen um çocukları için tekilse um ihr Kind, çoğulsa um ihre, die Eltern arkadaşlar ihr oldu. Kinder'dan dolayı çoğul olduğu için Kinder yapmış olduk. Die Eltern machten sich Sorgen um ihre Kinder. Burada arkadaşlar sich Sorgen machen um var. Endişe etmek, birisi için endişe etmek bağlamında kullandık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.